Bugün size eğitici köpekçinin kız kardeşini tanıtacağım. Bunlar daha önceki versiyonunda farklı şarkılar vardı. Yeni versiyonu birazcık daha farklılaşmış, güncellemiş kendini. Öncelikle arkasında, elbisesinin arkasında on off ve ses seviyesi var. İki aşamalı bir ses seviyesi var. Ben yüksek seviyeye ayarladım şu an için. Şu an
Kulak.
birinci seviyedeyiz.
Benim elim mor. İşte bu en sevdiklerimden biri. Mini minnacık örümcek duvara tırmandı. El. Bu benim yeşil elim.
Hem renk kavramını veriyor, hem organlarımızın yerini tanıtıyor.
Kalp. Alfabe şarkısını çok seviyorum.
Müzikli bir şekilde öğretiyor.
Ayak.
Evet, bu sarı ayak seviyeyi değiştiriyor. Bu şekilde
İkinci seviye.
basılı tuttuğumuzda ikinci seviye.
Hadi yeni bir şeyler öğrenelim. Mor el. Haydi bir öpücük, bana bir öpücük yolla. Benim iki kulağım var. Hadi sayalım. Bir, iki.
İki.
O benim kalbim. H E, seviyorum.
Evet, ikinci seviyede daha farklı, daha üst düzey bilgiler öğretmeye başlıyor.
Seni çok.
Şarkılar da değişiyor tabii.
Pırıl pırıl yıldızcık, senin boyun ne kadarcık. Yeşil el. Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan alkışla. Eğer sen de mutluysan ve yüzün gülüyorsa, eğer sen de mutluysan alkışla.
Evet, çocuğumuz aynı zamanda bu şarkılara eşlik edebiliyor hareketleriyle, söylevleriyle. Üçüncü seviyeye geçiyoruz.
Üçüncü seviye. Taklit oyunu oynayalım. <laughs> Yaşasın. Bana sarılman beni çok mutlu ediyor. Seni çok seviyor. Kim çalıyor kapımı? Oo, bunu duydun mu? Bu bir aslan. Sen de onun gibi kükreyebilir misin?
Evet, üçüncü seviyede taklit yapmamızı istiyor aynı zamanda.
Göbeğimi seviyorum. Pat pat vur göbeğime. Göbeğimi seviyorum. Sarıl bana. Bugün neler yesek? Sen en iyi dostumsun. Seninle oynamak çok eğlenceli. Sarıl bana sıkıca. Her zaman her yerde. Göbeğimi seviyorum. Fil gibi ayaklarını yere vur.
Evet, gene bir yönerge verdi.
Fil gibi yürü rap rap rap. Kurban. Elimi böyle Yıkarım, yıkarım, yıkarım evimi. Sonra görüşürüz.
Evet, bu şekilde her çocuğun evinde olması gereken bir oyuncak diye düşünüyorum. Çünkü altı aydan itibaren başlayıp beş yaşına kadar rahat bir şekilde kullanıyorlar, oynuyorlar. Biz çok sevdik eğitici köpekçinin kız kardeşini. Yeni şarkılar, yeni yönergeler hoşumuza gitti. Tavsiye ederiz almanızı.